Merhaba, bugün sizlerle yirmi üç Nisan günü elimizde sallamak için bir bayrak yapacağız. Bunun için gerekli olan malzemelerim, evde kullandığımız malzemeleri aslında kullanacağım. Elimde şu an bir A dört kağıdı var. Böyle masa üstünde duran setlerin bu kısmı elimde. Yapıştırıcı, kalem silgi, kağıdını kesmek için makas ve bir de çöp şişim var. Çünkü burnuna takacağım bayrağımı. Şimdi ilk olarak A dört kağıdımı ikiye bölerek başlamak istiyorum. Çünkü küçük bir bayrak yapacağım. Bunu kesiyorum işaretlediğim yerden. Şimdi biliyorsunuz e, ayı çizmek zordur ve normal hani şu şekilde yaptığımız aylara benzemiyor. Biraz daha hilal şeklinde olduğu için şurada bir miktar yer ayırıyorum. Burası çubuğa yapıştırma kısmım olsun. Şu kadar sanırım yeter. Şöyle belli belirsiz. Hatta bu birazcık hafifleteyim. Kalırsa görünmesin. Sonra da hilal için şimdi bastıracağım ama boyama aşamasında bu siyahı tekrar yok edeceğim. Ee, şimdi uçları biraz birbirine yakın bir hilal biliyorsunuz. Normalde bayrağımızın ölçüleri var ve o standartlarda olması gerekiyor. Küçültüldüğünde de o oranlar küçülüyor ama tabii biz el, evde kullanmak için hazırlıyoruz. Ee, o oranlara şu an uyamayabiliriz. Bu şekilde hilalimi çizdim. Şunu üstüne yapalım. Şimdi sıra geldi yıldıza. Yıldız yapmak da biraz insanları zorlayabiliyor. Ee, şöyle göstermek istiyorum. Çok düzgün olmayabilir tabii elimizle çizdiğimiz için böyle, e, şablonlardaki gibi ama, e, bir üçgen çiziyoruz. Ters bir üçgen. Tabii biraz sivri bir üçgen olması gerekiyor bunun. Sonra karşıdaki çizginin ortasına doğru dikmemizi çekiyoruz. Karşıya düz ve birleştir. Bu şekilde yıldızımızı çizeceğiz.
Öncelikle kanalıma hoş geldiniz.
Evet, bu bizim için yeterli. Birazcık daha düzelteceğim. Çok fazla ekledim çünkü ve büyük oldu. Evet. Bu, bu yıl şeye, aya daha uygun bir boyut oldu. Şimdi aslında bunun içlerini de iyice siliyorum. Dışını da hafifletiyorum. Çünkü beyaz boyamayacağımız için bu kağıdımızın beyaz kısmını kullanacağız. Evet. Önce çizdiklerimin kenarından dikkatlice gitmeye çalışıyorum. Şimdi bunu boyamaya başlıyorum. Pastel boya da kullanılabilir aslında. Ya da başka bir boya türü de olabilir.
Evet. Bayrağımızın ön tarafı bitti. Şimdi arka tarafını çeviriyorum.
Evet, boyama işim tamamlandı. Şimdi tabii arkası çok önü kadar düzgün olmamış ama ne yapalım. Sivri tarafını, e, bu arada daha büyük çöp şişler mevcut. Ben, e, küçüklerinden almışım yanlışlıkla, o yüzden bunu yapacağım. E, sivri tarafını her zaman içte bırakıyoruz. Elimize batmaması için. Bu şekilde yuvarlıyorum. İşte Türk bayrağımız hazır. Şöyle yapayım.